Düşünmüyorum. Biz de geziyoruz. Arada eksiklikler varsa muhtarımız da onları bildiriyor. Tabii ilçe belediyelerin biraz yükü ağırlaştı bu kanunla beraber. Şimdi Geyve'de 65 tane köy var. Ama Kaymakam Bey'in sözün başında belirttiği gibi Karaçam bizim için çok önemli. Niye önemli? Geyve'nin Bismillah bir sınırı, bir de yüzü. Yani bir ilçeye, ilçe tabelasına girildikten sonra insanlar şöyle bir sağa sola bakıyor değil mi? Siz de bakıyorsunuz. Ama ne göreceğiz? İyi bir köy, iyi bir mahalle görürsek hep beraber mutlu olacağız. Vatandaşa diyecek ki buranın muhtarı çalışkan, buranın belediye başkanı iyi biri, bu halk da temiz. Şimdi biz bunlara çok dikkat ediyoruz. Hakikaten gerçekten de Karaçam bunun için önemli. İşte muhtar heyetiyle beraber, sizlerle beraber ciddi bir yer. Bana sorarsanız ben burada yaşamak isterim. Benim çok da hoşuma gidiyor. Şehir merkezine yakın, Geyve'ye yakın. İnşallah altyapıyla alakalı büyük bir problemimiz yok. Yollarla alakalı biliyorsunuz 11.000 ton sıcak asfalt attık buraya. Yani 1.2 milyonluk ciddi bir asfaltlama yaptık. Dardağ Mahallesi'ne de araçlar girip çıkması zor oldu. Orayı da parke yapmıştık hatırlıyorsanız. Şu anda böyle bir sorunumuz kalmadı. Hükümet konağında zaten eski heyetten kalan bir miktar parası vardı köyün. Ben de sağ olsun yine eski heyete teşekkür ediyorum. Muhtarımızın da son dönemdeki baskılarla beraber belediye bütçesinden ciddi bir kaynak aktararak köyümüze de böyle bir bina kazandırmış olduk. Yoksa muhtar bizim başımızın etini yiyor. İşte muhtarlığımız yok, yerimiz yok, yakışmıyor ve doğru. İnşallah şimdi sağ olsun meclisimiz Nihat Bey de orada ön tarafta bir peyzajla alakalı çizim yaptıracak. Yakın zamanda peyzajını yapacağız. Ciddi bir misafir ağırlayacak pozisyonda köyümüzde güzel bir yerimiz olacak. Geçenlerde EPDK Başkanı'na da gittim. Nihat Bey de vardı yanında, Şaban Bey vardı. EPDK Başkanı da Şaban Bey'in dostu, arkadaşı, yakın arkadaşı. Biliyorsunuz bazı yollarda kenarlarda boşluk bıraktık. Bir 30'ar santim, 40'ar santim asfaltlamadığımız yerler var. Onu da bunun için bıraktık zaten. Oradan sözü aldık. Ama tabii buradaki Geyve'deki Akmercan dağıtım firmasının biraz meşguliyeti var. Biraz da herhalde parasal kaynağa ihtiyaçları var. Buraya da doğalgazı getirmekle alakalı çalışmalara başladık. İnşallah müjdesi gelirse, onda resmi yazısı gelirse onu da size bildireceğim. Eğer köy halkı da bu konuda biraz daha rahatlar diye düşünüyorum. Tabii biz bunları yaparken ben az çok biliyorsunuz işte Metin abi gibi eski esnaflarımız da var Geyve'de esnaflık yapan. 7 yıl boyunca bir ilçe başkanlığı yaptım AK Parti'de. 8 yıldır da belediye başkanı. Şunu söylemek istiyorum. Hükümetin yatırımları çok önemli.
Hükümetin yatırımları. Hükümetin mensubu olunca biz bu konularda biraz daha hızlı hareket edebiliyoruz. Şimdi şöyle bir şansımız oluştu. Şaban Bey 15 yıldan beri bu ilçede milletvekili. Tamam, Sakarya milletvekili ama Geyveli. Şimdi biliyorsunuz evi de İlim Bey'de. Buraya karşı biraz daha duyarlılığı var. Karaçam'la İlim Bey kısmına. Her yere duyarlılığı var ama şimdi oturduğu yer sabah akşam komşuları var, geliş gidişler var. Bize bu konularda daha da yardımcı oluyor. Ha biz muhalefette olsak ne olurdu? İnanın ben bu kadar iş yapamazdım arkadaşlar. Şimdi bilgili olmak ayrı, becerili olmak ayrı. Ama hükümetle yerel yönetimin de aynı çakışması da çok farklı siyasette. Bunlar diğer arkadaşlar beceriksizdir falan, o konuda ben bir şeyim yok, öyle bir derdim de yok. Ama hükümetle ne zaman biz ilçe belediyesini buluşturduk, 2009 yılı için de konuşuyorum. O zamanlar siz Geyve Belediyesi'ne oy vermediniz ama iktidarla yerel idare aynı partide olursa ciddi anlamda hizmet yapıyoruz arkadaşlar. Onun için ben Sakarya milletvekillerimizden de bu konuda memnunum. Yani Geyve'de ciddi yatırımlar yaptık. Pamukova Geyve arasında bağlantı yolları yaptık. Belki siz onu kullanmadınız. Geyve Belediyesi kendi taşını, kendi bordürünü, kendi parkesini üreten bir tesis. Geyve Belediyesi olarak ben Geyve'de konutlar yapıyorum. Kime veriyoruz bu konutları? Asgari ücretle maaş alan arkadaşlara veriyoruz. Şart koşuyoruz. Diyoruz ki üstüne tapu falan varsa size daire vermeyeceğiz. Metrekaresi 1 liraya daire veriyoruz. Şu ana kadar 104 tane arkadaşımızı ben ev sahibi yaptım ilçede. İnşallah bu hafta bir 18 tane daha daire temeli atıyoruz. Yolunuzun üstünde muhtemelen görüyorsunuz Kredi Yurtlar Kurumu binası, Yeni Geyve Devlet Hastanesi, 40 yataklı, 6 yoğun bakımlı, helikopter pistli, diyaliz üniteli, palyatif servisli böyle bir ilçeye devlet hastanesi kazandırdık. Referanduma kadar açar mıyız diye uğraştık ama herhalde yetişmeyecek. Geçen İl Sağlık Müdürü yanıma geldi. Şu anda Geyve'de kamusal anlamda PTT binasından Sosyal Güvenlik Kurumu binasına, okuluna kadar kamusal anlamda hiçbir eksiğimiz kalmadı elhamdülillah. Altyapımız tamamen bitti. Geyve'nin bundan sonra altyapısına 50 yıl en az el sürülmeyecek. Tabii arızalar oluyor, size de olabilecek. Onlar ayrı kısmı. Üst yapı olarak asfaltlaması da bitti. Ciddi bir şehir havası kazanmaya başladık. Şu anda bizim merkezde yapacağımız iş yok. Eksiklerden o %1'lik, %2'lik dilimden kastetmiyorum. Bundan sonraki bütün amacımız ve gayemiz köylerimizdeki vatandaşların en az ilçe merkezindeki kadar rahat, temiz ve huzurlu yaşamasını sağlamak.
Şimdi şöyle bir şansım daha var benim. Kaymakam Bey de geleli bir sene oldu mu Kaymakam Bey? 1,5 sene olmuş. Bak zaman çabuk geçiyor. Uyum içerisindeyiz Kaymakam Bey'le de. Hem belediye hem kaymakamlık olarak. Yaptığımız yatırımlarda, Geyve'ye getireceğimiz yatırımlarda ciddi bir mücadelemiz de var hep beraberce. Allah da birlik olunca bu işin bereketini arttırıyor. Şimdi hükümet konağımızın da ihalesini yaptık. Eşme ışıklarından Geyve'ye girdiğinizde ilk ışıklar var ya, o Tahsin Kayalar'ın çok büyük bir alanı var. Belki orayı biliyorsunuzdur. Şimdi oraya Sakarya'nın en modern hükümet konağı yapılıyor. İhalesi de bitti elhamdülillah. Şimdi yer teslimi yapılacak. Ciddi bir ilçe olduk artık. Bundan sonra hep beraber kardeşlik içerisinde, abilik içerisinde bu ilçeyi daha güzel nerelere götürebiliriz? Daha iyi nasıl bir hizmet yapabiliriz? Bizim derdimiz de bununla alakalı. İnşallah ufak tefek eksikler varsa biz yine bugün onları da dinleriz burada. Cuma vakti ben de çok vaktinizi almayayım. Belki arkadaşlarımızın da söyleyecekleri vardır. Ben de hepinize tekrar saygılar sunuyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.